Ünlü manken Güzide Duran, uzun yıllardır evli olduğu iş insanı Adnan Aksoy ile süren çekişmeli boşanma davasında yaşanan gelişmeler nedeniyle dikkatleri üzerine çekti. Bir dönem Fikret Orman ile yaşadığı ilişkiyle de gündeme gelen Duran, yalnızca kendi soyadını kullanabilmek amacıyla yeni bir dava açtığını duyurduktan sonra bu kez sosyal medya paylaşımıyla ses getirdi.
İki çocuğunun yaşadığı Roma'ya giden Duran, çocuklarını görememenin verdiği üzüntüyü siyah bir zemin üzerine yazdığı "Onlar benim de çocuklarım" notuyla dile getirdi ve bu mesajına eşi Adnan Aksoy'u etiketleyerek isyanını ortaya koydu. Bu çıkış boşanma sürecinin gerginliğini bir kez daha gözler önüne serdi.
17 yıl süren evlilikte derin bir kırılma yaşanırken, Güzide Duran hem anne olarak yaşadığı hasreti hem de bir kadın olarak verdiği mücadeleyi aynı anda yansıtıyor. Yaklaşan duruşmada nasıl bir karar çıkacağı belirsizliğini korurken, Duran'ın sabrı ve kararlılığı dikkat çekiyor.
Tüm bu çalkantılı sürece rağmen ünlü isim kariyerinde yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Flormar No 7 Influencers Awards töreninde yılın en stil sahibi kadını ödülünü alan Duran, 17 yıl aradan sonra şov dünyasına dönüş sinyali verdi. Ödülünü çocukları Selin ve Emir'e ithaf eden manken, sahneye çıktığında "Çok zor bir süreçten geçiyorum, umarım her şey en kısa sürede sonuçlanır" sözleriyle yaşadıklarını dile getirdi.
Ayrıca kendisine yeni bir menajer bulan Güzide Duran, iş insanı Selin Boronkay'ın desteğini de arkasına aldı. Boronkay sosyal medya hesabından paylaştığı kareye, başarıları ve asaletiyle ilham veren Güzide Duran'ın menajerliğini üstlenmekten onur duyuyorum notunu düşerek bu işbirliğini duyurdu.
Resmi olarak evliliği sürse de Fikret Orman ile yaşadığı birlikteliği aylar önce kabul eden Duran, bu durum nedeniyle Adnan Aksoy'un tepkisiyle karşılaşmıştı. Zorlu süreç giderek derinleşirken ünlü manken hem özel hayatındaki çalkantılarla hem de yeniden kurmaya çalıştığı kariyeriyle gündemde kalmaya devam ediyor. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.